Adalet, hak, hukuk varsa, başta Fikret Koca olmak üzere diğer iki yancısı ters kelepçeyle nöbetçi Cumhuriyet Savcıya çıkartılıp tutuklanmıyorsa bu ülkeye yazıklar olsun.
Faruk Koca. Faruk.
Tekrar söylüyorum. Yargıya müdahale etmek haddim değil. Ama deminden beri birçok yargı mensubu arkadaşlarımla konuşuyorum. Devlet memuruna bu normal şikayete bağlı bir suç değil. Ben Sinan'a vurursam, Sinan benden şikayetçi olursa yargılanırım. Olmazsa tamam hocam canın sağ olsun der, yargılanmam herkese.
Evet.
Sen bana küfür edersin.
Allah korusun.
Ben Apo canın sağ olsun derim, yargı. Devlet memuruna görevini ifa nedeniyle vuran her kimse bir yıldan üç yıla kadar yargılanır. Bir buçuk yılla dört buçuk yıla çıkar devlet memuru olduğu için. Eğer bu ülkede adalet varsa, bu ülkede haysiyet, şeref varsa ki var. Türk devlet geleneği çok yüksektir. Fikret Koca denen şahıs, sözüm, he?
Faruk Koca. Faruk Koca.
Faruk Koca denen şahıs, Ankaragücü Kulüp Başkanı ve yanındaki iki tane yancısı ters kelepçeyle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına çıkartılmıyorsa bu dakikadan sonra Türkiye'de futbol oynanmaz.
Fikret değil.
Eğer Türk hakemleri siz haysiyetliyseniz, şerefliyseniz, Cuma, cumartesi, pazar Türkiye'de bir tane maç oynatırsanız sizin de Allah belanızı versin. Siz de şerefsizsiniz eğer oynatırsanız. Bakın yirmi beş yıl hakemlik, yirmi yıl, kırk beş yılı biliriz. Apom da öyle, Sinan da öyle. Evet. Küfür yedik, küfürler edildi, itirazlar oldu.
Evet hocam.
Taş atıldı, yan hakem yere düştü. Yaladık, yuttuk. Ben kırk beş yıldır bir hakemin sahanın ortasında vurup da gözünün mosmor, belki de elmacık kemiği, eğer bu basit yaralama değilse tutuklanma nedeni ve cezai şart artar. Kırık varsa veya suratta bir faça varsa.
Suratındaki faça mı?
Fikret Koca sana yazıklar olsun.
Göze bak. Faruk hocam.
Ya neyse ben Fikret, Faruk Koca sana yazıklar olsun. Sen Ankaragücü Başkanı değil, Ankara Gangsterler Başkanı olabilirsin. Bu ne ya? Eğer bu ülkede adalet, hak, hukuk varsa
Sayın Osman Aşkın bak.